Birbirine de bağımlılığı var. Büyükşehir
Muğla'nın ilk Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Doktor Osman Gürün, 2009'da İl Genel Meclisi'nde 171.562 oy almışız. 2014 yerel seçimlerinde ise bu rakam 271.787'ye çıktı. 5 yılda Muğla genelinde oyumuzu 101.225 arttırdık. Muğla ve İzmir'de CHP'nin aldığı oy oranları aynı dedi.
Marmaris'in sorunuyla ilgili diğer 12 ilçe, her ilçenin sorunlarıyla ilgili diğer ilçe belediye başkanı ve meclis üyeleri de
Gürün CHP Muğla İl Başkanlığı'nda İl Başkanı Mustafa Öztürk, CHP Muğla Milletvekili Nurettin Demir'le birlikte yerel seçim süreci ve Büyükşehir Belediyesi'nin yeni yapılanması ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün, 2009 yerel seçimleri baz alındığında 2009'da İl Genel Meclisi'nde 171.562 oy aldıklarını işaret ederek şöyle konuştu.
bir onur hem de çok önemli bir sorumluluk. O sorumluluğu herkesin taşıdığına inanıyorum.
2014 yerel seçimlerinde ise bu rakam 271.787'ye çıktı. 5 yılda Muğla genelinde oyumuzu 101.225 arttırmışız. Son seçimlerde Türkiye geneli ortalamasını ele alırsak eğer, İzmir Büyükşehir Belediyesi ile Muğla Büyükşehir Belediyesi Türkiye'de nüfus oranlamasına göre CHP'nin en fazla oy oranına çıktığı iller sıralamasında ilk sırada yer alıyor. Muğla ve İzmir'de CHP'nin aldığı oy oranları aynı diye konuştu.
Geçmesini ve 5 yıl sonunda da başımız dik, alnımız açık bir şekilde görevimizi bitirmeyi temenni ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Gürün 2014 yerel seçimlerinde Muğla'da 26.310 oyun geçersiz sayıldığını vurgulayarak sözlerine şöyle devam etti. Bu rakamın iyi irdelenmesi gerekir. Yüksek Seçim Kurulu ve hükümet bu konuda bir tedbir almalı. Muğla gibi bir ilde 26.000 oy millet iradesinin sandığa yansıması için önemli bir rakam. Sandık başı düzenlemesiyle bu konu disipline edilebilir. Bu oran Muğla gibi bir ilde seçim sonuçlarını bile değiştirebilir dedi.
İl Genel Meclisi'nde ki İl Genel Meclisi bütün
Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün, seçim sonrası mazbatasını almasının ardından parti rozetini çıkardığını belirterek şunları söyledi. Seçim bitti. Bundan sonra Osman Gürün olarak bana oy verenin de vermeyenin de belediye başkanı olarak parti rozetimi bir kenara bıraktım. Biliyorum ki bana oy vermeyen seçmenlerin de seçim sonrası itiraz etmediği ender illerden birisi Muğla. Muğla seçmeninin tamamının oyunu almak mümkün değil. Bundan sonra Büyükşehir Belediyesi kurulum sürecini en az hasarla atlatıp hizmet bekleyen vatandaşlarımızı mağdur etmeden çalışmak zorundayız. Ben seçimlerde CHP'li seçmenlerin dışında AK Partili, MHP'li ve Demokrat Partili vatandaşlarımızdan da oy aldım dedi.
Ulaşım Komisyonu seçimi 10, Turizm Komisyonu seçimi 11 Tarım Komisyonu seçimi.
Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün, Aydın'da Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, İl Özel İdare'den Büyükşehir'e memur ve borç devrinin dışından bir devrin yapılmadığını açıkladı. Muğla'da benzer bir sorun var mı sorusuna Gürün şöyle yanıt verdi. Muğla İl Özel İdare Müdürlüğü ile devir teslim işlemlerini kavgasız ve gürültüsüz yaptık. Evlatlar arasında mal kavgası olmaz. Yapılan tüm işlemlerde mutabakat sağladık ve Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne devri yapılması gereken menkul ve gayrimenkullerin yanı sıra memur ve işçi kadrolarının devrinde sıkıntı yaşamadık dedi.
%49 virgüldür. Virgül ne olacağı belli olacak. Yani virgülle fark edeceğiz.
Toplantıya katılan CHP Muğla Milletvekili Profesör Doktor Nurettin Demir ise yerel seçimlerle ilgili şunları söyledi. Yerel seçimlerde bazı uygulamalar ve manipülasyonlar nedeniyle seçimlere gölge düştü. Gerçek irade sandığa yansımadı. Vatandaşlarımız gerçek irademiz sandığa yansımadı diye endişe içindeler. Sandıklarda ilk sayımın Büyükşehir Belediye Başkanları oylarının sayılması gerekirken muhtarlıklardan sayımın başladığı sandıklar oldu. Bu bir kural hatasıdır. Bunlar çoğu yerde tutanaklara geçmedi dedi.
Hoşgörümüzü ve güven birbirimize olan.